Sayın seyirciler, ben Aaron. Bugün sizlere Saike Cicikuş maçının V birini sunacağız. Yanımdaki kardeşlerimle beraber. Hoş geldiniz Boz ve Mişa.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar. Ben yeterince.
Hocam e, şimdi çok fazla şey karışıklığı olmasın. İlk Bozi'den şu maçın bir ufak bir yorumunu alayım. Sonradan Mişa'dan alayım. Sonra da maç başlasın hızlı.
O- Hocam bir tarafta yetenek ama tecrübesizlik kokuyor ama bir tarafta ise hem tecrübe hem de yetenek kokuyor. Ama ben bu maçın galibinin Saike olacağını düşünüyorum. Neden böyle bir şey düşünüyorum? Çünkü Saike son zamanlarda formunda ve böyle bir şey yapacağını düşünüyorum. Şimdi sözü Ege kardeşime bırakıyorum.
Hocam şimdi ikisi de çok iyi oyuncu. Biri yılların tecrübesi olan Cicikuş. Biri genç oyuncu, çok formda olan Saike. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. İki tarafı da çok seviyorum. Ee, bence sürpriz şeyler de olabilir yani. Ee, biri yenerse şaşırmam yani. O yüzden sıkıntı yok diyorum. Şu anda Cici Kuş'u bekliyoruz. Cicikuş son hazırlıklarını yapıyor. Yanlış bilmiyorsam da para ödülü var hocam bunun sonunda. Yani bir turnuva daha mı ne olacaktı?
Vallahi hocam, katılmayı düşündüm de ve benim kötü olduğu için daha.
Yani ki olan var olmayan var hocam şimdi.
Tamam hocam, sağ olun. Bu bilgi için size çok teşekkür ediyorum. Ee, evet. Buradan Reggie'ye selam söylüyorum, Dekalvi'ye. Kendisi çok iyi bir yayıncı. Çok iyi yayın yapıyor. Evet. <laughs>
Evet, Say Decelvi'den de güzel bir sevgi sözcükleri aldığımıza göre yayınımıza devam edebiliriz.
Evet. Ee, şu an söyleyecek söz bulamıyorum hocam. Evet hocam. kırk kick rate limit düzeltildi ve maç başlıyor. <laughs> Evet. Saike topa dokunacak. Saike başladı ve çok heyecanlı V bir başlıyor şu an Saike. Saike Cicikuş. Cicikuş topu aldı. Cicikuş köşedeler. Cicikuş. Cicikuş ve köşede geçen bir maç oluyor hocam. Saniye on olmasına rağmen Cicikuş. Saike. Cicikuş. Cicikuş köşedeler şu an.
Saike de topu çıkar. Cicikuş, Cicikuş yap, yapacak mı onu? Yap, yap, yapmadı. Çekti. Cicikuş, Cicikuş. Vurmadı. Saike, Saike köşede. Saike, Saike, Saike topla oynuyor şu an Saike. Evet izliyoruz. Cici Kuş'a verdi. Cicikuş köşeye götürdü. Köşede şu an Cicikuş. Topla oynuyor. Top çekiyor. Top alıyor. Saike de karşısında onu karşılıyor. Evet hocam. Bir dakika oldu hocam hemen hemen. Bir görüşünüzü alabilir miyim maç, maç hakkında?
Hocam
Hocam V bir maçının
Evet.
Hocam açıkçası ben direkt söyleyeyim. V bir maçının bir dakikası nasıl bu kadar tempolu geçebilir? Hiçbir fikrim yok ama hiç tempolu geçmedi.
Evet Ege.
Ee,
Evet Ege, senden alalım kardeşim yorumlarını.
aynen Ege'ye bırakalım.
<chuckles>
Tamam, teşekkür ederim. Saike.
<chuckles>
Saike. Saike çekti. Cici Kuş karşısında Saike. Saike vurdu ama etkisiz bir şut. Cicikuş. Cici Kuş. Köşede şu an Cicikuş. Cici Kuş. Bir o köşeye bir, köş bir bu köşeye vuruyor Cicikuş. Saike. Saike. Çok güzel çekti orada topu Cicikuş. Hocam V birde şöyle bir şey oluyor. Cicikuş kendi sahasında oynamasına rağmen hani bir anda gol atabiliyor. Ben çok iyi oynamadığım için yapamıyorum ama Cicikuş yapar. Saike de yapar. O yüzden
Sizin öyle bir yeteneğiniz olmadığı için hocam gayet normal.
Evet hocam.
Saike! Cicikuş! Hocam aslında çok da tehlikeli bir şut değildi ama ben e, ortamı heyecanlandırmak istedim. Evet, Cicikuş şu an köşede.
Düşük bütçeli Ercan Taner. Hadi başlayalım.
<laughs> Saike, Saike, Cicikuş, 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 Saike, Cicikuş. Cicikuş köşedeler şu anda. Evet, heyecan bekliyoruz. Cicikuş koydu body'yi. Cicikuş yapacak mı triğini? Roketini yapmadı. Bir daha köşeye attı. Cicikuş. Evet, şu an kenarda top çekiyor Cicikuş. Saike de onu izliyor. Saike. Saike Cicikuş. Saike.
Yok, ortamı çok germeye gerek yok lütfen.
Evet, Saike'den bir P geldi. Bakalım ne P'si bu? Evet arkadaşlar, bu arada Twitch'ten atacağınız yorumlara da bakıyorum. Ee, Aleykümselam Alfonso. Şu an on dokuz bizim kişi bizim yayınımızı takip ediyor. Onlara buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Evet. Maç tekrardan başlıyor. Cicikuş. Cicikuş çok tehlikeli. Saike oradan ayağını soksa belki de gol olacaktı. Sa- Saike de.
Ama ayakları olmadığı için Haxball'da hocam.
Saike. Saike. Saike.
<clears throat>
Bu sefer de karşı taraf köşeden topu çekiyor. Bu sefer de Cicikuş top o Saike izliyor. Hata yapan taraf golü yiyecek hocam büyük ihtimal. <laughs> Saike, Cicikuş.
Saike. Cicikuş köşeden doğru ama Saike zorlanmadı. Saike. Saike. Cicikuş. Evet. Cicikuş kendi sahasına götürdü topu. Hocam aynı şeyleri sanki klon şeyini izliyoruz ya. Tekrarını izliyoruz. Sürekli aynı şeyler oluyor yani. v bir maçı gerçi çok da şey olamaz da. İki tarafta risk almıyor. Top sürekli köşeye gidiyor. E, Cicikuş Saike.
Erken denese gol de hocam. Yapma Cicikuş, yakışmıyor.
Evet dört dakika hocam. İlk yarının bitmesine tam yirmi sekiz saniyemiz var. Cicikuş. Saike. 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 Kaleye doğru Cicikuş. Cicikuş kö-, kenara attı. Saike çek, pikseller havada uçuşuyor. Cicikuş. Cicikuş. Saike. Saike Cicikuş köşedeler. Ee, Cicikuş hata yapmasını bekliyor Saike'nin. Fakat Saike yapmıyor. Cicikuş kendi köşesine attı topu. Bir an kendi kalesine vuracak zannettim hocam.
Son üç saniye hocam.
Evet. Hocam ilk yarı bitti. İlk yarı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim? İlk önce Buzi, sonra Mişa.
Neden ben sonuncuyum hocam?
Hocam bir saniye bir saniye. Ben açıkçası Tunay'ın dediği gibi hep aynı şeyleri gördüğümüzü düşünüyorum. Pek ben bir şey göremediğim için direkt sözü Ege'ye veriyorum. Hiç tempo yoktu. Yani umarım daha zevkli olur ikinci.
Hocam ben de Bossi'ye katıldığım için bir şey söylemek istemiyorum. Ben de sözü tekrardan Harun'a bırakıyorum.
Ee, hocam değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim ve ikinci yarımız başladı. Başladı. Saike. Saike. Hocam ben bu yarı bir şey kıvılcım bekliyorum. Böyle birinin hata yapmasını bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz hocam? Destekleyin beni.
Aynen hocam, evet. Evet.
Aynen hocam haklısınız.
Siz çok güzel düşündünüz, helal olsun.
Evet. Cicikuş. Cicikuş. Saike. Saike. Saike Cici Kuş'la beraber bakıştı. Saike, Cicikuş. Saike çekti mi? Çekmedi. Çekecek ama tehlikeli bir pozisyon. Saike, Cicikuş. Evet hocam. Hocam her iki tarafında defans özellikleri çok iyi. Ee, özellikle biliyorsunuz V üçte Saike D V, V dörtte de Cicikuş kaleci olması lazım yanlış bilmiyorsam.
Doğru biliyorsunuz hocam.
Evet hocam, evet, yine haklısınız. İnanamıyorum.
Her şeyde haklısınız hocam.
<laughs>
Siz ne deseniz haklısınız.
Sağ olun hocam, sağ olun. Sağ olun. Saike. Ee, Cicikuş. Cicikuş kaleye duvarını vu-, şey direğe vurdu. Şimdi Saike'ye verdi. Cicikuş, Cicikuş. Cicikuş çekmedi. Saike, Cicikuş. Cicikuş. Evet. Kenarda Cicikuş şu an. Çok heyecanlı bir v bir maçı izliyoruz hocam. Goller havada uçuşuyor. Saike. Saike. İleri vurdu. Cicikuş. Saike. <laughs> Cicikuş.
Köşedeler şu anda. Bir Cicikuş çekiyor, bir Saike çekiyor. Ama herhangi bir risk yok şu an iki taraf içinde.
Sevgili Aaron, size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun, sorabilirsiniz tabii ki de.
Sahada Saike yerinde siz de olsaydınız ne yapardınız?
Hocam ben kendimi banlardım büyük ihtimal.
Neden hocam?
Yani hocam Cicikuş çok dişli bir rakip. Ee, bir de e, zaten büyük ihtimal skor ben olsaydım orada sıfır sıfır olmazdı. <laughs> Yenilirdim büyük ihtimal. Neyse devam edelim. Cicikuş.
Evet hocam, kay övmek yeterli, hadi
Teşekkürler hocam.
Oha!
bakalım.
Aa, <laughs> pardon.
Aa, aha, uy, uy aha.
Hocam Saike anlık şeyler denemesi yok mu peki, böyle bir roketi yok mu hocam orta sahadan?
Hocam her şey olabilir ama şu an Saike hiç şey almıyor, risk almıyor. Cicikuş şu an hafif bir Cicikuş şu an ha- hafif bir atağa geçti hocam.
Bayağı almıyor hocam. Haklısın.
Fark ettiniz mi böyle?
Hocam Cicikuş çok hırslandı.
Evet hocam. Yılların tecrübesi Cicikuş. Cicikuş! Saike tuttu.
Gol ya.
Tuttu.
Yok hocam maalesef.
Saike tuttu.
Yani yakışmaz öyle şeyler.
Tuttu. Saike tuttu. Saike şu an. Cicikuş. Cicikuş attı pikselini, deniyor kaleye. Cicikuş. Devam ediyor denemeye. Gel üstüme diyor. Devam edeceğiz diyor. Evet şu an köşede oynaşıyorlar Saike ile Cicikuş. Cici Kuş, Saike.
Hocam.
Evet şu an. Evet hocam geliyor mu, gelmedi. Cicikuş. Cicikuş topu çekiyor kenardan. Bir oraya çekiyor, bir buraya çekiyor.
Çekmiyor hocam. Ben şey yapıyor. Ya.
Allah çektirmesin hocam.
<laughs>
Saike, Cicikuş. Cicikuş. Cicikuş, Saike. Saike attı pikselini. Oo hocam, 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 hocam aman. Aman hocam, aman. Hocam Cicikuş kaydı. Saike bir ileri mi vurdu artık orada? Şey mi denedi bilmiyorum ama bir şeyler denedi. Evet, Saike. Saike attı kendi köşesine şu an topu. Saike. Saike hocam. Evet, uzatmalara gireceğiz hocam bir yaklaşık yirmi saniye sonra. Ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam derken sevgi ama atamadı hocam. Duvardan de- ben olsam duvardan denemiştim şu anda. Ben eşit bir maç görüyorum şu anda.
Evet hocam. O yüzden o, o yüzden siz yoksunuz. E, devam edelim. Cici Kuş.
İ- Katılsaydım burada olacaktım belki hocam.
Saike. Saike. Cicikuş. Saike, Cicikuş. Evet şu an aynı şeyleri tekrarını yapıyor Cicikuş. Ama Saike hocam hiç e, şey bile vermiyor, taviz vermiyor. Ben çıkmayacağım kalemden diyor. Evet, golden goal hocam. Altın. Aha. Ha.
Aha.
Hocam yanlış bilgiler vermeyin lütfen izleyicilerimize.
Pardon.
Yani öyle değil.
Evet hocam şu an e, devamını bilmiyoruz. O yüzden e, evet.
Evet hocam, altın gol.
Evet dört dakikada bir yer değiştireceklermiş.
<clears throat> Yanlış bilgi vermemişsiniz hocam.
Berke <laughs>
<chuckles>
Neyse neyse. E, Potant'tan bir isteğimiz var fakat e, bunu gerçekleştirmek istemiyorum. Berke kardeşimi küçük düşürmek <laughs> istemiyorum. Cicikuş. Cicikuş attı kendi köşesinde topu. Cicikuş. Bir oraya çekiyor, bir buraya çekiyor. Cicikuş. Ortam yok, S V sürekli. Evet. dört dakikada bir S V olacak hocam büyük ihtimal. Aha! Cici kuş!
Aha.
Cicikuş! Vurdu! Cicikuş! Gol mü girecek?
İnanılmaz hocam. Hocam.
Cici kuş vurdu ve top ağlarda gol!
Bravo, bitti maç.
Cici kuş! Cicikuş attı, bir sıfır oldu, öne geçti.
Arkadaşlar M S bir oynayanlar yattı diyorum.
Evet hocam, Cicikuş topa vurduğu anda zaten good game yazdı. Biliyordu zaten gol olacağını. Biz de heyecanlandık. Hocam Cicikuş yılların tecrübesi. Böyle bir şey bekliyorduk ondan. Gerçekten iki takımı da tebrik ediyorum. Ee, evet, tebrik ediyorum taraf iki, ikisinde. Ee, sizin de ağzınıza sağlık diyorum hocam. Ufak bir yorumlarınızı, iki, ikinizden bir yorumunu alayım. Sonra diğer maça geçelim.
Hocam ikinci yarıda daha çok hırs olacağını biliyorduk zaten. Cicikuş hırslandı ve golü attı. Kendi takımına, yani kendine galibiyeti getiren golü attı. Şimdi sözü Egecan'a bırakıyorum ve sonraki maçta sunmak için hazırlanıyorum.
Ben de teşekkür ediyorum hocam. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
<laughs> Görüşürüz.
Tunay golden sonra tarafını çok belli etti aga.